Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın bir kıssasını dinlemiştim, hoşuma gitti. Hazreti Ömer'in oğlu. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Allah her ikisinden de razı olsun ve her ikisinin şefaatine bizleri erdirsin.
Amin.
Bir zata demiş ki hadi kalk çarşıya gidelim seninle. Karşısındaki de sahabi. Diyor ki ey Ömer'in oğlu, ben senin huyunu bilirim. Sen çarşıyı pazarı sevmezsin. Söyle neden gidelim diyorsun. Çünkü çarşı pazar tehlikelidir. Çarşı pazar şeytanın çok gezdiği yerdir. Çok olduğu yerdir. Neden? Yalan yere yemin edilir, insan aldatılır, kandırılır, açıklık, saçıklık, kız, erkek, kadın, bir sürü tehlikeleri var. Hele şimdi çok daha büyük tehlikesi. Sen kapalı çarşıda esnaf isen yandın. Kapalı çarşıda esnaflık yapmak demek, efendim hele o Beyazıt'tan Nuruosmaniye'ye giden yol üzerindeyse dükkanın, artık yani orada Müslümanlığı muhafaza etti mi insan tamam. Böyle 4 tane yıldız takmak lazım omuzuna. Zor şimdi yani çarşı pazar şeytanın çok olduğu bir yer. Sen niye oraya gitmek istiyorsun ey Ömer'in oğlu? Nedir sebebi diye soruyorlar. Bak eski insanların zihniyetine bir işaret var burada. Eski insan ama yani Allah'ın makbul kulları. Sahabe-i kiramdan Hazreti Ömer'in oğlu. Diyor ki selam veririz, selam alırız diyor. Kalabalık orası diyor. Kalabalık yere gidiyor. Yani sokak arasında çok insan yok. Kalabalık yere gidecek. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyecek. Manevi karını düşünüyor. Çarşıya pazara gidip de alışverişi düşünmüyor. Manevi karını düşünüyor. Aklı, fikri Allah-u Teala Hazretlerinin rızası olunca insanın tabi mantığı da böyle çalışır. Demek ki selamı çok edeceğiz. Bunun tabi altında yatan mana nedir? Herkesle tanışmak, herkese iyi şey temenni etmek, efendim böyle güleç yüzlü olmak, efendim yoldan gelen geçenle ilgilenip ona da şöyle bir tatlı dille bir iltifat filan gibi manalar taşıyor. Yani bezlü selam deyince insan anlıyor ki Müslüman şöyle güleç yüzlü bir kimse olacak, sokakta böyle başını eğip kaşlarını çatıp böyle efendim gitmeyecek. Gülerek, şey yaparak, sağa sola selam vererek, hal hatır sorarak şöyle bir tatlı bir geçişle geçecek. Yani geçim var, geçimlilik var. Geçimlilik, insanlarla hoş geçinmek, gönül yapmak meselesi var İşin altında. Yine cemiyetin bakası, selameti var. Yine cemiyetin fertleri arasında muhabbet olacak, olsun diye bunu Allahu Teala Hazretleri bize tavsiye eylemiş, Resulullah bize tavsiye eylemiş. İslamiyet, İslam cemiyetinin muhabbeti için, sapasağlam, sıhhatli hayat sürmesi için, yaşaması için ne lazımsa onları emretmiştir. İslam cemiyetinin nizamını bozacak, Efendim fertler arasındaki tatlı güzel münasebetleri zedeleyecek her şeyi yasaklamıştır. İslamiyet'in ana huyu, ana prensibi cemiyeti korumaktır. Ferdi de korur, cemiyeti de korur. Dünyasını da korur insanın, ahiretini de korur. Hiçbir şeyini ihmal etmez. Şimdi dünya üzerindeki nizamlarda bu kemali bulamazsın. Mesela kapitalist nizam dediğimiz nizamda ferdin hürriyeti, hürriyet ve ticari hürriyet ve diğer hürriyetler cemiyete üstün tutulmuştur. Fert üstün tutulmuştur. Komünist memleketlerde cemiyet üstün tutulmuştur, fert imha edilmiştir. Ferdin ne şahsiyeti kalmıştır ne bir şey. Birisi ifrat, birisi tefrit. İslamiyet hiçbir şeyi gadire uğratmaz. Cemiyete cemiyetin hakkını verir, ferde ferde hakkını verir. Ferdin hakkını verir. Ruha ruhun hakkını verir, cesede cesedin hakkını verir.